Şimdi elimizde böyle bir parçamız var. Hemen bu parçamızı da çizmeye başlayacağız. En önce şuradaki eksen çizgisini ön düzlemde oluşturup şuradaki şeklimi çizeceğim. Sonra döndürerek katı oluşturmayla işlemlerimize devam edeceğiz. Hemen ön düzlemde bir çizim başlatıyorum. Merkez çizgimi aldım. Şöyle kısa bir merkez çizgisi yapalım. Sonra da klavyeden L tuşuma basıp buraları, oradaki formu oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi hemen ölçülerimizi verelim. Burası 2.70 çapımız. Yani 2.70 bölü 2 olacak o zaman burası da. 2.7 bölü 2. Tamam. Şimdi objeleri ötele ile şuradaki 0.25'lik yerimizi verelim. Orayı sonradan içeriği boşaltırken kullanacağız. Orayı da yapmış olduk. Şuraları da birbirlerine teğet yapalım. Şuradaki ölçümden de 3,35 milimetre bir ölçüm olduğunu buradan görebiliyorum. Şimdi şurada da bir tane dikdörtgenimiz varmış. Hemen oradaki dikdörtgenimizi de çizelim. Dikdörtgenimiz 0.25. Aşağıdaki kenarla arasındaki ölçü de 0.25. Hemen onlara da giriyorum. Burası 0.25. Burası da aynı şekilde. Ve şuradaki kenar ölçümde 3.70 eksi 2.70 bölü 2'den hemen hesaplayalım. 3.75 eksi 2.70 bölü 2 yaptığım zaman ölçümüzü orada da bulmuş olduk. Şimdi çizimimiz tam tanımlı. Döndürerek katı oluşturma komutuma girdim. İnce unsuru kapatalım ki katımız oluşsun. Buradaki çizgimi seçiyorum ve şuradaki dikdörtgenimi seçip onay veriyorum. Şimdi burayı yapmış olduk. Şimdi gelelim şuradaki şeklimizi çizmeye, yani şurayı yapacağım. Onun için de ön düzlemde bir çizim başlatıyorum ve dik bakıyorum. Şuraya bir merkez çizgisi atalım. İşimize yarayacak. Şöyle dairemizi hemen çizmeye başlayalım. Ortada da bir tane dairemiz var. En dıştaki dairelerime bakıyorum. Yukarıdaki dairem 0.38'miş yarıçapı. Şöyle 0.38 çarpı 2 diyorum. Ve buradaki dairemle de aşağıdaki dairem eşitmiş. Buradaki dairem de buraya teğetmiş.
Şimdi aralarındaki mesafeye bakıyorum. 1.50 diyor. Hemen şuraya da 1.50 mesafesini verelim. Ortadaki dairemizin de yarıçapı 0.61 milimetreymiş. 0.61 çarpı 2 diyorum. Ve onay veriyorum. Sonra şuraları oluşturmak için de line'ımla şuradan teğet bir şekilde çizgilerimi oluşturuyorum. Şuraları teğet yapıyorum. Diğer tarafları zaten direkt daha çizerken teğetlik ilişkisini yakaladık. Evet. Tamam, işimize yaramayan yerleri de şöyle budayalım. Çok budadık. Onları da güzel güzel budadım. Şimdi ekstrüzyon ile katı oluşturma komutumla katımın uzunluğu da ne kadarmış burada? 2,75 milimetreymiş. Hemen onun da değerini giriyorum. 2.75 milimetre. Onay verdim. Şimdi şuradaki ortadaki dairem dibe kadarmış. Yani içeride boşluk yaptığımız zaman orada daire gözükecek. Fakat buradakiler gözükmeyecek. Onun için ön düzlemde bir çizim başlattım. Orada çizeceğim o dairemi, diğer dairelerimi de buradaki düzlemim üzerinde çizeceğim. Katısını yaptım, düzlem üzerinde çizeceğim. Ortadaki büyük dairem 0.750 milimetrelik bir dairemmiş. Unsurlardan hemen ekstrüzyon ile kesiyorum. Diğer taraf tamam oldu, istediğim oldu. Onay verdim. Diğer dairelerimi de buradan 1 milimetrelik delelim. Dairelerimi çizdim. Birbirine de eşit yapıyorum. Hemen ölçülerine bakayım. 0.38 milimetreymiş. Bunları da ekstrüzyon ile kes diyerek 1 milimetre olarak ayarlayıp onay verdim. Onları da kesmiş olduk. Şimdi bunu bu tarafa doğru 45 milimetre olarak çoğaltacağız. Doğrusal çoğaltmadan dairesel çoğaltmayı seçiyorum. Yön olarak şuradaki yüzümü seçtim. Unsurum olarak da bu unsurumu seçiyorum ve 45 derece diyerek 360 eksi 45 diyeyim. İstediğim yere geldi. Onay verdim. Evet, deliklerimizi seçmedik. Onları da hemen seçelim. Şuraları. Evet. Onay verdim. Orayı da yapmış olduk. Şimdi gelelim şuradaki deliğimizi yapmaya. Onun için yeni bir düzlem açacağım için bana yardımcı olması bakımından şurada geçici eksenleri göster butonuma tıkladım. Referans geometrisinden düzleme geliyorum. Eksenimi seçtim ve sağ düzlemimi seçtim. Sonra şuradan açımı belirliyorum 45 derece olarak ve onay veriyorum. Orada bir düzlem başlatmış olduk. Şimdi bu düzleme dik bakalım. Şuradaki gibi bakmaya çalışacağım şimdi. Bir daha dik bakalım. Alt tuşuna basarak yön tuşlarımla bunu istediğim şekle getirdim. Ve bu düzlemin üstünde çizim başlattım. Şu eksenlerimi de yeniden gizleyelim. Evet. Çizimimizi başlatalım. Şimdi şuradaki yerimize bakalım. 6 derecelik bir orada eğimimiz varmış. Onun için hemen merkez çizgimi alıyorum. Şuradan hizalayarak şöyle bir merkez çizgisi çizdim. Eksen çizgimle şuradaki açım 6 dereceymiş. Sonra geliyorum şurada dairemi oluşturacağım. 1.20 bölü 2 olarak. Şuradan 3 köşe noktası ile dikdörtgeni seçtim. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Onun da ölçüsü 1.20 bölü 2'ymiş. Şöyle 1.20 bölü 2. Ve şurası da 2.40'mış. Merkezden dikdörtgenimin bitimine kadar 2.40. Şu an çizimim tam tanımlı, unsurlardan döndürerek kat oluşturma komutuma girdim. Orayı direkt katımı oluşturdu ve onay verdim. Şimdi oradaki deliğimizi yapmadan önce şu içimizi bir boşaltalım. Onun için şuradaki çizimime bir kere tıklayıp buradan döndürme ile kesme komutumu seçiyorum. Ondan sonra buradan seçili kontürlerimden şuradaki iç tarafı seçiyorum. Dibine kadar orayı onay verince boşaltmış oluyoruz.
Şu an içimiz boş. Ve sonra geliyorum. Burada bir çizim başlatıp oradaki deliğimizi de yapıyoruz. Ne kadarmış oradaki deliğimizin ölçüsü? 0.82 milimetreymiş. 0.82 dedim. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes. Bir sonrakine kadar diyorum ve onay veriyorum. Orayı da yapmış olduk. Son olarak da radyuslarımız kaldı. Radyuslarımız içinde ölçümüzü 0.188 olarak ayarladım. Şurada geliyorum, yüzümü seçiyorum. Sonra geleyim şurayı seçiyorum ve burayı da son olarak seçiyorum. Şurası da var. Onay verdiğim zaman radyuslarımızı da orada yapmış olduk. Son olarak da renklerimi veriyorum. Şuradan yüzüme farklı renk vereceğim. Aynı şekilde buralarımı da. Bu videomuzda da güzel bir örnek parçamızı çizmiş olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.